Değerli dostlar, herkese selamlar. Yine Denizciler'deyim. Şurası Denizciler. Gördüğünüz gibi Denizciler Mahallesi. E91 Karayolu. Bir şey söylemek istiyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. Her zaman ava geldiğim yer iğrenç derecede pislik bırakıp gitmiş avcılar. Yemle avlananlar. Arkadaşlar buraya yine geleceksiniz. Yine avlanacaksınız. Şu hale bakın. Şu sadece benim eşyalarım şunlar arkadaşlar. Bir tane tral aldım. Şurada görüyorsunuz. Güzel bir tral. Fakat ya şu pislik olmaz arkadaşlar ya. Yapmayın. Biz avlanmaya geliyoruz buraya. Yemek yemişler, çöpünü atmışlar. Eldiven, peçete, maske ne ararsanız var. Şu hale bakın. Yazık, günah. Buraya bizler geliyoruz. Siz yine geleceksiniz. Burayı böyle bırakan insanlar yine geleceksiniz abi. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Umarım bundan sonra gelenler daha dikkatli olurlar. Ben avıma devam edeyim. Eğer bir balık daha alırsak onun çekimini yaparız. Bu trali de erken saatte aldım. Jikle aldım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu tarafta kıyıya yakın yerde bir oynak var. Oraya doğru bir atayım bakayım. Evet, tral sürüsü geldi arkadaşlar. Yaklaştı. Onlara şimdi atış yapacağım. Umarım net gözüküyordur. Hadi oğlum. Gel babaya. Gel babaya bebeğim. Yani şuradalar arkadaşlar. Çok yakınlar. Alacağım ama sizi alacağım.
Hadi bebeğim. İşte aldım. Gel. Ya gel be. Gel be. Nereye çıkıyorsun be? Of. Gördünüz arkadaşlar ya. Ya nereye çıkıyorsun arkadaş? Gel işte. Zaten gerildim iyice. Etrafın pisliği, yem kokusu, karides kokusu. Yani anlamıyorum ben bu insanları. Arkadaşlar akşam suyuna tekrar geldik. Kaya hala pis. Artıklarla dolu. İsa hocamla birlikte biz burayı temizliyoruz. Ve bunu izleyen eldiveni göster hocam. Şu maske, eldiven, bu pislikleri gösterelim. Yani yazık günah. Kendi çevremizi, avlandığımız avlağımızı kirletiyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Hocam eline sağlık. Tebrik ediyorum seni. Şurada büyük bir poşet var. Hepsini ona koy reis. Bak orada bir büyük poşet var. Ya da bilmiyorum, sen bilirsin. Şurada bak bir poşet daha var orada. Temiz o poşet.
Ne yaptıkları belli mi? Poşet.
Şöyle. Dostum şunları da. Yani bir keçi bile yatmadan önce ya da bir kedi her türlü pisliğini temizleyebiliyor. Ama bizim insanımız böyle maalesef.
Ya şu pisliği at oğlum denizin içine.
Yani bu karides kabuklarında küçük balıklar yer aslında. Ama
At gitsin. Yok.
yok.
Adam kavanozu getirmiş buraya atmış. Lan oğlum ne iş var? İnsan en azından temiz olduğunu gör.
Rüzgar çıktı ya.
Ne oldu ya? Aha geldi.
Hadi bakalım. Kayıttayım. Hadi reis.
Hadi baba.
Ya sen biliyorsun ya.
Hadi baba be.
Baba yesin seni. Hadi bakayım. Yavaş yavaş yavaş. Tral. <laughs> Harikasın. Hadi bakayım. Güzel. Dur şunu çekeyim.
Asist et yemiş.
Evet. Üçlü de takılmış. Evet. Geliyoruz. Başkanım. Harikasın. Işık yanıp sönüyor değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Tamam mı reis?
Tamamdır. Hadi bakayım. Çıkar. Jig'i göster. Çin malı jig.
Şimdi alın mı bu?
Evet. Çin malı.
Poşeti atayım mı?
Neye atarsan at.
Seviş bir mi bu?
Bilmem. Hadi yürü hadi. Göster şöyle iyice. Getir bakayım bir. Sevgili Tral. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hadi bakalım. Şurada <laughs> yine yaptı be.
Büyüktü değil mi?
Güzeldi.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım reis.
Çek çek. Bırakma ha.
Geliyor.
Böyle kayıttayız şu an.
Evet.
Hadi bakalım. Kırmızı balık.
Kayıttayız.
Kırmızı balık geliyor.
Çıkmazsa.
Kırmızı balık geliyor.
Nereye gidiyor lan bu?
Nereye gidiyor?
Reis o tarafa, senin oraya kaçıyor bu. Yaramaz bir balık bu. Aha geldi geldi.
Tarafa.
Geldi. <laughs> Bak çıktı, gördün mü?
Kırmızı balık kardeşim.
Burada çıktı.
Sana diyorum ki vurdur şunu.
<laughs> Sen neden böyle yapıyorsun bana tiralcik? Yaramaz tiral. <laughs> Ne? Ne bebeğim?
Kardeşi kardeşi.
Olmaz. Seni yiyeceğim ben. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi akşam suyunda pembe jige vurdu bu sefer. Balığımızı şöyle poşetimize koyacağız. Tabi hocam poşetimizi biliyorsun değil mi?
Hadi hadi hadi.
Lütfen.
Yine mi bilge?
Ramazan'a, yani Ramazan'ı almadan geçemiyorum. Rica ederim. Yani şöyle.
Ya bilge. Yine bilge.
Evet yine yine yine. Her zaman. Hadi bakalım.